Canlarım selam, altmış günde geometri kampımızın geldik bugün tamı tamına on dokuzuncu gününe. Artık kampımızın üçte birini geride bırakmaya çok az kaldı. Açı kenar bağıntıları üçgeni bitirmeye de çok az kaldı. Açı kenar bağıntılarının ikinci videosundayız arkadaşlar. Bir sonraki gün yani yirminci gün açı kenar bağıntılarının üçüncü videosunu yapacağız ve kampımızın üçte birlik kısmını bitirmekle beraber üçgenlerin de konu kısmını bitirmiş olacağız. Sonra iki günlük bir üçgenler soru çözümümüz var. Harika sorular çözeceğim size. Yani böyle bayılacaksınız. Dibiniz düşecek yemin ederim. Ama ondan önce şu üçgenleri güzel tatlı bir şekilde bitirelim. Şimdi bundan önceki gün yani on sekizinci günde açıkenar bağıntılarına giriş yapmıştık. Şimdi bugün giriş yaptığımız yerden devam edeceğiz. Aslında bugün ekstra size bir konu anlatmayacağım. Sadece dün anlattığım şeylerin üstüne biraz pekiştirerek güzel sorular çözeceğim. Bundan sonraki gün Pisagor eşitsizliği ve yardımcı elemanlar arasındaki açıkenar ilişkilerinden bahsedeceğim ve açıkenar bağıntılarını bitireceğim. Siz de iyisiniz umarım. Şöyle kardeşimizi de alalım. altmış günde geometri kampı video ders kitabımız A K A Mavi boncuğumuz. Evet, açalım içerisini. Oh. Oh, mis gibi kokuyor. Emek kokuyor, emek. Oh, oh. on dokuzuncu gün üçgende açıkenar bağıntıları iki, sayfa yüz dokuz, yüz on, yüz on bir. Ellerimizden öpecek birazdan, takır takır patır patır kütür kütür yapacağız arkadaşlar. Bir sonraki gün yirminci gün dediğim gibi açıkenar bağıntıları bitiyor. Arkadaşlar üçgenler ne kadar önemli görüyorsunuz değil mi? Yani safi üçgende devam ediyoruz. Kampın üçte birlik kısmından daha fazlası üçgenle gitti. Ee, sonra çokgenlere, dörtgenlere falan geçeceğiz. Mesela e, gördüğünüz gibi dörtgenler o kadar aşırı uzun sürmüyor. Çemberler da çember daire yani, yani, yani üçgen çok önemli arkadaşlar. Üçgen bilen geometriyi yapar. Üçgen bileme, bilmeyen tillağı gelse sıkıntı yaşar. Açıkenar bağıntılarının ikinci videosuyla başlıyorum. Canlarım burada basit eşitsizliklerde de çok önemli bilgiler bilmek gerekiyor. Ben size yine hatırlatacağım ama katılmayan arkadaşlar için söylüyorum. yetmiş günde T Y T matematik kampımıza lütfen katılın canlarım. yetmiş günde T Y T matematik, yani T Y T'ye hiç başlamadıysanız, tekrar bile yapmak istiyorsanız bizim kampımızın oynatma listesi var. Videonun açıklama kısmında var. Kanala girdiğiniz zaman oynatma listelerinde en üstte iki bin yirmi üç kamplarında var. Bence yetmiş günde T Y T matematik kampını izlemediyseniz çok güzel bir kamp oldu. Ee, yaklaşık olarak onun da işte seksen videoluk falan çok güzel bir kamp oldu. Bence takip etmenizde fayda var. A Y T kampını zaten söylemiyorum. Hani o bizim için artık bir klasik yani. A Y T kampında hani çok şükür rakip tanımıyoruz yani. A Y T, A Y T bizim işimiz. Evet, ne oluyor lan? Canlarım on dokuzuncu soruyla devam ediyorum. Bir önceki ders on sekizinci soruda kalmıştım. Şimdi on dokuzuncu soruyla devam ediyorum. Adam diyor ki sana bir üçgen verdim diyor. Kenarlarını verdim diyor. X'in kaç farklı tam sayı değeri vardır. Bir şey daha verdim diyor. Açıkenar bağıntılarında ne verdiğini lütfen okuyun arkadaşlar. Böyle absürt bir şeyler de vermiş olabilir. B'yi C'den büyük verdim diyor. Şimdi B açısının karşısında X var.
C açısının karşısında dört var. Biliyorsunuz ki büyük açının karşısında her zaman büyük kenar olur. Dolayısıyla birinci adamın bize verdiği şey x'in dörtten büyük olduğu. Yani x'in dörtten büyüklüğünü vermiş. Tamam, bu cebimde dursun. İkinci olarak ben burada e, neyi kullanacağım arkadaşlar? X'i ortaya alacağım. X diyeceğim diğer kenarların farkından büyük. Yani beş eksi dört birden büyük olacak. Toplamından da küçük. Yani dokuzdan da küçük olacak. Şimdi sayı doğrusunu düşünün. İki tane eşitsizliğim var. Bir tanesi bir ile dokuz arasındaki sayılar. İşte efendime söyleyeyim bir burası olsun bir, dokuz da burası olsun dokuz. bir ile dokuz arasındaki sayılar böyle kırmızıyla gösterilsin. Bu bir. İkincisi dörtten büyük sayılar. dört de burada bir yerde, dörtten büyük sayılar. dörtten büyük sayılarda e, hadi o da kırmızıyla gösterilsin. Bana şunu söyleyin. Altlı üstlü olarak hem aşağının hem de yukarının kırmızıyla boyandığı, ortak olarak kırmızıya boyanan yerler nereler? Tabii ki gördüğünüz gibi dört ile dokuz arasındaki yerler değil mi? Demek ki arkadaşlar alacağımız aralık ne? dört ile dokuz arası olacak. Demek ki x'in dört ile dokuz arasında değişen değerleri varmış. Kaç tam sayı değeri vardır diyor. beş, altı, yedi ve sekiz. Toplamda dört tane tam sayı değeri olmuş olacak. Anlaştık mı? yirmi ile devam ediyorum. A B C ve A D C üçgen. A B A C'ye B C'ye dik. Kenarları vermiş. X'in kaç farklı tam sayı değeri vardır? Şimdi sağdaki üçgenden başlayalım bu sefer. X'imiz altı eksi dörtten büyük olacak. Yani ikiden büyük olacak. altı artı dörtten de küçük olacak. Yani ondan da küçük olacak. iki. Soldaki üçgene bakıyorum. doksanın karşısında x var. Başka bir açının karşısında yedi var. Ben şunu biliyorum ki bir üçgende doksanın karşısındaki kenar her zaman en büyüktür. Çünkü bir üçgende doksan derece varsa diğer iki açının kesinlikle doksan olamaz. Olursa diğer açıya sıfır kalır doksan bile olsa. Dolayısıyla burada ben x doksanı gördüğü için x'in yediden büyük olduğunu biliyorum. yediden büyük, ikiden büyük, yediyi alacağız. Her zaman için en dar aralığı alacaksın ki tam kapsayıcılığı sağlasın. Yani x'im yediden büyük olmalı. ondan da küçük olmalı. Yukarıda yaptığımın aynısını yaptım arkadaşlar. Bu sefer x büyüktür dört yerine yedi geldi. Dolayısıyla yedi x on oldu. Bu aralıkta x'in alabileceği tam sayı değerleri bir sekiz var, bir de dokuz var. Kaç taneymiş? iki taneymiş. Anlaştık mı? Var mı problem? Yok inşallah. Problem yok da şöyle. <laughs> Kameram bazen cılkını çıkartıyor. Oh ne çay yapmışım be. A B C ve A D C ve E D C üçgen. A D C üçgeninin kenarları tam sayı olduğuna göre A D C üçgeninin çevresinin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Şimdi bak bu çok güzel bir soru. Diyor ki A D C'nin kenarları tam sayı diyor. A D C bunun kenarları tam sayı diyor. Şimdi ben şu iki üçgenden faydalanmak için şu arkadaşa x diyorum, şu arkadaşa y diyorum, şuraya da z diyorum. Şimdi x'in iki ile on arasında olduğunu biliyorum. iki, x, on. Aynı şekilde y'nin iki ile sekiz arasında olduğunu biliyorum. iki y sekiz. Bunları nasıl yaptım?
altı eksi dört iki, altı artı dört on, beş eksi üç iki, beş artı üç sekiz. Şimdi kenarlar tam sayı diyor. Yani ben burada x'in tam sayı olduğunu biliyorum. X tam sayı olduğuna göre burada ne olabilir? üç olabilir, dört olabilir, beş olabilir, nokta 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 dokuza kadar gidebilir. Buradaki y'ye baktığım zaman üç olabilir, dört olabilir, beş olabilir, hatta altı olabilir, bir de yedi olabilir. Tamam. Şimdi çevrenin alabileceği en büyük değer dediğine göre arkadaşlar, yani gideyim x ve y'yi en büyük seçeyim değil mi? Mal değiliz herhalde yani. Gideceğiz x yerine dokuz alacağız, y yerine de yedi alacağız. Niye? Çünkü çevrenin en büyük olması için kenarların en büyük olması lazım. Demek ki bu üçgende x yerine dokuz yazsam, y yerine yedi yazsam benim için hayırlı. Peki z'yi nasıl bulacağım? E dokuz ile yedi var ya artık. dokuz eksi yediden iki küçüktür z küçüktür dokuz artı yediden on altı. iki ile on altı arasında z'nin alabileceği en büyük değer on beştir. Niye z'nin alabileceği en büyük değeri bulduk? Çünkü bize çevrenin alabileceği en büyük değeri soruyor. Demek ki arkadaşlar z'nin alabileceği en büyük değer de kaç olmalıdır? on beş olmalıdır dedik. Tamam mı? Güzel. Şimdi o zaman çevreyi bulalım. on beş burası, dokuz yedi daha on altı burası, on altı artı on beşten ya da on beş artı on altı <laughs> fark etmez. Cevabımız otuz bir olarak bulunacaktır. Tamam mı? <clears throat> yirmi bir de tamam. Geldim şöyle yukarıya. Evet, A, B, C, D noktalarında bulunan dört evin, evin konumları veriliyor. Aşağıda evler arasındaki mesafeler veriliyor. Herhangi üç ev doğrusal olmadığına göre x'in en büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Bak şimdi. Şöyle yapıyorum. Ee, x'in aralığını bir üstteki üçgenden bakacağım. yediden altı çıktı bir. yediye altı ekledim on üç. bir ile on üç arasında. Sonra aşağıdan bakıyorum. ondan dört çıktı altı. ona dört ekledim on dört. Burada ne yapıyorduk arkadaşlar? Küçük tarafın büyüğünü, büyük tarafında küçüğünü alıyorduk. Neden böyle yaptığımızın ispatını bir önceki derste sizlere anlatmıştım. Sayı doğrusu çizerekti. altı ile on üç arasındaki değerlere bakacağım. yedi var, sekiz var, dokuz var, on var, on bir var ve de on iki var. Bana ne soruluyordu? En büyük ve en küçük tam sayı değerlerinin toplamı. En büyük tam sayı değeri on iki, en küçük tam sayı değeri yedi. on iki ile yediyi topladığım zaman cevabımız on dokuz olarak bulunacaktır. <clears throat> Tamam mı? yirmi üç. A B E, E B C ve D E C birer üçgenmiş. Tamam. A E, E D, D C'ye eşit. E B C üçgeninin çevresinin alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? Bak şimdi bu çok güzel bir soru. Hocam bu sorunun aynısını çözdük az önce. İşte aynısı değil. Niye aynısı değil anlatacağım bak. Bu soruyla bu soru çok benziyor ama aynı değil. Aradaki fark nedir göstereceğim. Şimdi ben buraya X demek istiyorum. Buraya Y demek istiyorum. Buraya da Z demek istiyorum. Tamam mı? Şimdi bak.
Şöyle, şöyle ve de şöyle. Bu B E C'nin, E B C'nin e, çevresinin en büyük tam sayı değeri. Şimdi x'in aralığını yazalım. beş eksi üç iki, beş artı üç sekiz. Y'nin aralığını yazalım. altı eksi beş bir, altı artı beş on bir. Şimdi x'ler iki ile sekiz arasında, y'ler de bir ile on bir arasında. O ama şunu yapamıyoruz işte. Ha, o zaman x'i yedi alayım en büyük, y'yi de on alayım en büyük, götüreyim yerine yazayım. Olmuyor. E nasıl olmuyor hocam? X virgüllü de olabilir. E nasıl olabilir hocam? Çevrenin alabileceği en büyük tam sayı değeri soruyor. soruyor. Nasıl kenarları virgüllü seçebiliriz? E seçebiliriz abi, niye seçemeyelim? Bak ben sana bir tane üçgen çiziyorum. Kenarları virgüllü olacak ama çevresi tam sayı olacak. Mesela on nokta iki, sekiz nokta sekiz, altı nokta altı mesela. Attım kafadan. E şimdi topla bakalım. on nokta iki artı sekiz nokta sekiz, on dokuz, altı daha yirmi beş. Gördün mü nasıl tam sayı çıktı? Yani çevrenin tam sayı çıkabilmesi için kenarların tam sayı olma zorunluluğu yok. Soru herhangi bir yerde diğer üçgenlerin kenarları, yani x ile y tam sayıdır dememiş. Dolayısıyla biz bunu kenarları tam sayı gibi düşünüp yapamayız. Peki ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar buradaki üçgenin çevresi demek x artı y artı z demek. Doğru mu? Şimdi o zaman şöyle yapıyorum bak. Bu iki tane eşitsizliği taraf tarafa topluyorum. Eşitsizlikler taraf tarafa toplanabilirler. Topladığım zaman iki ile biri topladım. üç yaptı. Burada da x artı y var. Burada da on dokuz var. Yani x artı y'nin on dokuzdan küçük bir şey olması lazım. Tamam mı? Ama bir de burada z diye bir arkadaş var. O da benim belimi büküyor şimdi. Z. Allah Allah. Z var orada bir de. X artı y'nin en küçük değerini hadi on sekiz diye yazarız da Z oradan nereden gelecek? Arkadaşlar burada şöyle yapıyorsunuz bakın. Diyorsunuz ki kardeşim x'i sekizden küçük yedi nokta dokuz gibi bir değer alayım. Y'yi de arkadaşlar kaç alıyorum? Ee, on nokta dokuz alıyorum bakın. on nokta dokuz. on birden küçük ya. Y de on nokta dokuz olarak alınıyor. Tam bu böyle değil ama hani bu bize işlem kolaylığı sağlayacak. O zaman Z'nin aralığını bulalım. Bunların farkı üç. Farkları önemli değil. Toplamları da kaç yapıyor? on yedi, on sekiz nokta sekiz yapıyor. on sekiz nokta sekiz. Bakın on sekiz nokta sekiz Z'nin aralığı. Altına X artı Y'nin aralığını yazıyorum. X artı Y de üç ile on dokuz arasında. Bunları taraf tarafa toplarsam üç, üç daha altı. X artı Y artı Z eşittir. on dokuz ile on sekiz nokta sekizi toplayınca otuz yedi nokta sekiz yapar. X artı Y artı Z bizim çevremiz değil mi? Çevremizin otuz yedi nokta sekizden küçük olduğunu biliyorum. Alabileceği en büyük tam sayı değeri otuz yedi olarak bulunacak. Bu taktik güzel. Hocam bu taktikte aklıma yatmayan tek şey yedi nokta dokuz olduğunu nereden biliyoruz? Belki yedi nokta doksan dokuz. Bu sefer yedi nokta doksan dokuz yaparsanız burası otuz yedi nokta seksen sekiz gibi bir şey gelir. Yani yine otuz yedi küsür bir şeyden küçük kalır çevre ve yine otuz yedi olur. Merak etmeyin. Alacağınız bu küsuratlı değerler burayı otuz yedinin altına zaten düşürmeyecektir. Tamam mı? yirmi dört ile devam ediyorum.
Bak şimdi bu da güzel. Diyor ki A B C bir üçgen. X bir tam sayı. Bu o kadar önemli bir cümle ki, o kadar önemli bir bilgi ki, yani böyle sanki önemsiz bir şey gibi duruyor orada, böyle hani atıl bir şekilde <laughs> beni buraya koydular ama kimse beni okumuyor falan gibi duruyor ama çok önemli. Neden önemli olduğunu yirmi beşte de göreceksiniz bu sorudan sonra. A B x birim, A C iki x birim, B C de dokuz birimse A B C üçgeninin çevresinin alabileceği en büyük ve en küçük değer. Tam sayı değerleri. Şimdi eğer kenarlar arasında iki bilinmeyen bir bilinen varsa bilineni ortaya alın arkadaşlar. Yani deyin ki dokuz bunların toplamından küçük olmalı. Bunların farklarından iki x eksi x'ten de büyük olmalı. Yani x küçüktür dokuz. Buradan da dokuz küçüktür üç x'ten her iki tarafı üçe bölersem x büyüktür üç. X üçten büyük dokuzdan küçük olmalı. Yani aralığımız aslında şöyle olmalı. Şu şekilde olmalı. dokuzdan küçük üçten büyük x'ler. Tamam mı? Şimdi diyor ki A B C üçgeninin çevresinin alabileceği en büyük değer. Şimdi ben zaten x'in tam sayı olduğunu biliyorum. Yani burada zaten dokuz ile dört, üç arasında dört, beş, altı, yedi ve sekiz var. Bana en büyük ve en küçük sorulduğuna göre çevrenin en büyük değeri için x'i sekiz alacağım. Çevrenin en küçük değeri için de x'i dört alacağım. X'i sekiz alırsam en büyük değeri için burası sekiz, bura on altı, burada dokuz yapar. Çevrenin en büyük değeri çep diyelim. Çevre en büyük ne oluyor? otuz üç mü yapıyor? otuz üç çevrenin en büyük değeri. Şimdi çevre en küçüğe bakalım. Bu sefer x'i dört alacağım. dört alınca bura dört, bura sekiz gelecek. on iki. on iki ile de dokuzu toplayacağım. yirmi bir gelecek. Yani otuz üçe yirmi bir arkadaşlar cevabımız. Tamam mı? Burada bir problem yok. Şimdi yirmi beşe geçelim. Aynı soru. Birebir aynı soru. Sadece bir şey var. Buradaki az önceki geri zekalı arkadaşımız burada yok artık. Yani gitmiş o, görüyor musun? Bak küsmüş gitmiş bak. Yok burada, görüyor musun? Arazi. Üzüldüm lan şu anda burada olmamasına. Yani böyle bir şey üzülünür mü? Baksana burada var, burada kayıp. Almış başına gitmiş. Balık burcu herhalde. Şimdi yine aynı şeyi yapacağız. Yani yine dokuzu ortaya alacağız. dokuz diyeceğiz. üç x'ten küçük diyeceğiz. X'ten büyük diyeceğiz. X küçüktür dokuz diyeceğiz. dokuz küçük üç x'e x büyüktür üç diyeceğiz. O zaman x'imiz diyeceğiz dokuzdan küçük üçten büyük diyeceğiz. Burada şunu yapamayacağız. X'e sekiz vereyim en büyük değerini alsın. Bilmiyorsun sen. Sana tamam yine A B C'nin çevresinin en büyük ve en küçük tam sayı değerini soruyor. Ama bunları x'in tam sayı değerleriyle yapacağına dair bir bilgi yok. X'ler burada rasyonel olabilir. Yani virgüllü bir şey olabilir. İki katını al, virgüllüsüyle topla. Topladığın zaman tam sayı gelebilir. O yüzden burada şunu yapacaksın. Sana sorduğu çevrenin bilinmeyen cinsinden aralığını oluşturacaksın. Yani diyeceksin ki bu üçgenin çevresi ne abicim? X ile iki x'i topla üç x, bir de dokuz ekle üç x artı dokuz. Şimdi bunun çevresi üç x artı dokuz. Benim elimde şu var. X'in, x'in üç ile dokuz arasında olduğu bilgisi var. Benim elde etmek istediğim şey üç x artı dokuz. O zaman önce her iki tarafı üç ile çarpıyorum. Hatta üç tarafı çarpı üç yapıyorum.
Çarpı üç yapıyorum. Çarpı üç yapıyorum. Dolayısıyla şöyle bir şey geliyor. Şunu şuraya alayım şöyle. Çarpı üç yaptığım zaman üç kere üçten dokuz küçüktür. üç kere x'ten üç x küçüktür. dokuz kere üçten yirmi yedi geliyor. Yani üç x dokuz ile yirmi yedi arasında. Bitti mi? Bitmedi. Bir de yanına dokuz eklemem lazım çevreyi bulmam için. Bu çevre arkadaşlar. Çevre. dokuz ekledim dokuza on sekiz yaptı. üç x'e dokuz ekledim üç x artı dokuz yaptı. yirmi yediye dokuz ekledim burada otuz altı yaptı. Yani benim çevre dediğim arkadaş on sekiz ile otuz altı arasında değerler alıyor. Alabileceği en küçük değer on dokuz, alabileceği en büyük değer de otuz beş olur. Arkadaşlar bakın bir önceki soruda aynısı olmasına rağmen otuz üçe yirmi bir ve on dokuza otuz beş geldi. Yani bu sorular aynı sorular olmasına rağmen x'i tam sayı vermediği için farklı cevaplar çıkıyor. Aman ha dikkat edin. Eğer x'i tam sayı vermezse aralık oluşturuyorsunuz. Verirse tam sayı olarak tam sayı değerlerinin üzerinden işlem yapıyorsunuz. Tamam mı? yirmi altı ile devam ediyorum. X'in en küçük tam sayı değeri kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar şöyle yapacağım. Diyeceğim ki buraya y diyeyim kardeşim. dört, yediden dört çıktı. üç küçüktür y küçüktür on bir yaptı. Tamam mı? Ee, üç ile on bir arasında değerler alıyor. Şimdi buraya baktığım zaman bu, bu üçgene geçiş yapacağım ya, y'nin ne olduğunu bilmem lazım ama y'nin tam sayı olup olmadığını bilmiyorum. Şimdi burada şöyle düşünüyorum. Diyorum ki kardeşim şimdi x'imiz sekiz artı y'den küçük, sekiz eksi y'den büyük. X'in burada alabileceği en küçük tam sayı değerini sağlamamız gerekiyor. Şimdi aklınıza gelebilecek en küçük tam sayı kaç? bir. Peki burayı bir yapabilir miyim acaba? O zaman buranın sıfır olması lazım. Hani x sıfırdan büyük olacak ki bir olsun. Acaba burayı sıfır yapan y değeri kaç? sekiz. Peki y sekiz olabiliyor mu? Bu aralıkta var mı? Var. O zaman arkadaşlar y yerine sekiz yazdığımız takdirde x sıfırdan büyük alabileceği en küçük değeri olan biri alır. Yani bir uzunluk en küçük tam sayı değerini alabiliyorsa keşke bir de alsa. Çünkü bir aklımıza gelebilecek en küçük tam sayı uzunluğudur. Daha da küçük bir tam sayı uzunluğu yoktur. Uzunluk dediğim için pozitif çünkü. yirmi yedi ile devam ediyorum. Şimdi diyor ki A, B, C ve D noktalarında birer ağaç varmış. Şekilde üzerinde birim cinsinden verilen uzunluk ölçülerine göre soru işaretiyle gösterilen yere uzunluğun en büyük tam sayı değeri kaç birimdir diye soruyor. Şimdi yine şöyle yapacağım. İki yöntem göstereceğim. A, buraya Y diyelim. altıdan sekiz, sekizden altı çıktı iki y topladım on dört geldi. iki ile on dört. Buraya hemen on üç nokta dokuz diyorum. Buraya Z dersem on üç nokta dörtten on üç nokta dokuz çıktı dokuz nokta dokuz küçüktür Z küçüktür on üç nokta dokuzda dördü topladım on yedi nokta dokuz. O zaman Z'nin alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır? on yedidir deyip bitirebilirim. Sonra şöyle de yapabiliyorum arkadaşlar. Direkt şöyle yapabiliyorum. altı sekiz altı sekiz bu kenar yani Y on dörtten küçük. E üstüne bir de dört eklersem bu kenarda on sekizden küçük. on sekizden küçük alabileceği en küçük tam sayı değeri on yedi. Pratik olarak böyle de yapabilirsiniz. Tamam mı? İki yöntem de geçerli. İkisini de kullanabilirsiniz.
Bir aşağı indim yirmi sekiz. X'in en büyük tam sayı değeri. Az önce benim dediğimi yaparsanız e, çok kolay bulursunuz. Yani şöyle yaparsanız. Şimdi buraya y dersem y on beş artı altıdan on birden küçük. X de on bir artı dörtten on beşten küçük. on beşten küçük alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır? on dörttür. Cevap on dört olarak bulunabilir. Ya da şöyle yaparsınız. Y'nin bir ile on, on bir arasında olduğunu bulursunuz. Sonra dersiniz ki y on nokta dokuz olsun. Bu taktik de her zaman uyar. on nokta dokuz. O zaman x'imiz de on nokta dokuz artı dörtten on dört nokta dokuzdan küçük, alabileceği en büyük tam sayı değeri de on dört nokta dokuzdan küçük on beş olur. Böyle de yapabilirsiniz, böyle de yapabilirsiniz. İki türlü de olur mu? Ayıp ediyorsunuz. İki türlü de olur. yirmi dokuzla devam ediyorum. X'in en büyük tam sayı değeri kaçtır? Bak şimdi, bak şimdi. Beni böyle böyle can evimden vurdun. Dik gelmişsin, iki eşit parçaya bölmüşsün. Senin Allah'ına kurban. Ben şurayla şurayı birleştiriyorum. Birleştirdiğim anda burada Daki'nin D'sini ve K'sini görüyorum. O zaman A'sı da var, e, i'si de var. Yani ikizkenarlığı da var. Yani bununla bu eşit. Bu yedi ise burada yedi. O zaman buradan üç küçüktür, x küçüktür on bir diyebilirim. E, x'in en büyük tam sayı değeri de kaç çıkacaktır? on çıkacaktır. Bir şey söyleyeyim mi? Cirlop. Cirlop. Devam ediyorum otuzla. Oy, bu ne be? A B C bir üçgen. A D D C bak iki tane eşitlik verilmiş. Bak orta taban diyor ki abi gözünü seveyim beni gör diyor ya. Allah belanı versin senin diyor. Gör beni diyor. Şimdi bak F D kaç birim? F D dört birim. E F D beş birim. Bak şimdi şunları birleştiriyorum. Tamam mı? Birleştirdim. Şununla da şunu birleştirdim. Güzel. Arkadaşlar bakın bu ikiye bölmüş. Bu da ikiye bölmüş. O zaman bu kırmızılar iki kat oranı var. Benzerlikten. bire iki oran var. Bir kere e, bunların paralel olduğunu tam ortada, tam ortada olduklarından anlıyorum. Paralellik kuralı vardı arkadaşlar. Bakın paralellik kuralı diyordu ki diyordu ki bununla bu eşitse, bununla da bu eşitse bunlar paralel olmak zorunda diyordu. Paralellik kuralı. E bak bununla bu eşit, bununla da bu eşit. E D ile A B paralel. Ve eşitlik olduğu için bire iki oran var. Yani buraya A dersem ben bu uzunluğa iki A demem gerekir. Şimdi bu üçgenden A'nın aralığını bulabilirim. beşten dört çıkarttım bir. A, beşe dört ekledim dokuz. A bir ile dokuz arasında. E şimdi bana e, A B'nin yani iki A'nın en büyük tam sayı değerini soruyor. Şöyle yapmayın sakın. A'ya sekiz vereyim. sekiz kere ikiden on altı yapayım. Hayır, cevap on altı değil. Çünkü sen A'yı tam sayı gibi aldın. Ne biliyorsun A'nın tam sayı olduğunu? A tam sayı değil. O yüzden iki A'nın aralığını oluşturacaksın. iki ile çarptın iki. iki ile çarptın iki A.
iki ile çarptın on sekiz. on sekizden küçük, burası artık A B oldu değil mi? A B uzunluğu. A B on sekizden küçük, alabileceği en büyük tam sayı değeri de kaç yapacaktır? on yedi. Lütfen eşitsizlik kurallarına riayet ediniz. Lütfen, lütfen. otuz bir çok güzel bir soruyla bugünün kapanışını da yapıyoruz arkadaşlar. Uzunluğu on birim olan bir çubuk üç parçaya bölünüp parçalar uçuca eklenerek kenarları tam sayı olan bir ikizkenar üçgen oluşturulacaktır. Buna göre kaç farklı ikizkenar üçgen oluşturulabilir? Yani diyor ki ben diyor şuradan diyor şöyle bir parçayı kestim, yukarı doğru aldım diyor. Şuradan da diyor şöyle bir parçayı kestim, şöyle yukarı doğru aldım diyor. Kalan parça da burası diyor. Bunun diyor eşkenar, ikizkenar üçgen olmasını istiyorum diyor. Şimdi ben buradaki uzunluğa A diyorum. Buradaki uzunluğa B diyorum. Buradaki uzunluğa C diyorum. Sonra diyorum ki kardeşim A artı B artı C toplamı kaça eşit? ona eşit. Niye? Çünkü uzunluğu on birim olan bir çubuk. Şimdi ee, bu arkadaşı alıp buraya getirdiğim için bura A ise burada A. Şu arkadaşı alıp şuraya getirdiğim için B ise B oldu. Yani A artı B artı C üçgenin çevresinin on olduğunu biliyorum. Şimdi ben burada C'ye bir şeyler demeliyim. Eğer dersem güzel olur. Ben bu üçgenin ikizkenar üçgen olmasını istiyorsam B yerine A alayım. Yani burası e, ikizkenardan çevresi iki A artı C olsun. Tamam mı? Hatta şöyle yapayım. iki A artı C demeyeyim. Diyeyim ki kardeşim C kenarı farklarından büyük. Yani A eksi A'dan sıfırdan büyük. Toplamlarından da küçük. Yani iki A'dan da küçük. Tamam mı? Burada problem yok. Şimdi bak C küçüktür iki tane A'yı alalım. B yerine A yazdığımıza göre iki tane A artı C eşittir on oldu. Şimdi bak C'nin yanına iki tane A gelmiş. Ben buraya bir tane C eklesem, buraya da bir tane C eklesem C pozitif olduğu için eşitsizlikte herhangi bir değişikliğe yol açmaz. Buradan iki C gelir. Buradan da iki A artı C gelir. E, iki A artı C'nin on olduğunu biliyorum. O zaman arkadaşlar iki tane C küçüktür. iki A artı C on olduğu için on. Her iki tarafı ikiye bölersem C küçüktür beş. C'nin beşten küçük olması lazım ve kenarların tam sayı olduğunu biliyorum bak. Kenarlar tam sayı demiş. O zaman kenarlar tam sayıysa üçgeni şuraya bir daha bir çiziyorum. Bir üçgen var elimde. Şöyle bir üçgen var. Bu üçgenin ikizkenar olmasını istiyorum. Kenarları tam sayı. Şöyle ikizkenar olmasını istiyorum. Burası bu kenarda beşten küçük. Ne olsun? Orası dört olsun mesela. Ve bunun çevresinin on olduğunu biliyorum. O zaman buralara altı kalır, üçe üç bölünürler. Yani dört, üç, üç. Öyle bir şey vardı. Taktik. dört, üç, üç. Diamond. dört, üç, üç olabilir kenarlar. Yani dört, üç, üç ikizkenar üçgeni olabilir. Peki üç seçsem burayı, o zaman buraya yedi kalır. yedi, üç buçuk, üç buçuk olur. Kenarlar tam sayı olmaz. Yani üçü seçemiyorum. iki seçsem kenarlara sekiz kalır on eksi ikiden. Onlar da dört dört bölüşürler. iki dört dört de olur. bir seçsem dokuz kalır. dört buçuk dört buçuk yine olmaz. sıfır zaten seçemem. O yüzden bir tane ikizkenar burada, bir tane ikizkenar burada. Toplamda arkadaşlar iki tane ikizkenar üçgen oluşturulabilir. Bu çok güzel bir soru. Bence bana sorarsanız tam bir sınav sorusuydu. Tamam mı?
<clears throat> Açıkenar bağıntılarının ikinci dersini de böylece halletmiş olduk arkadaşlar. Yani ÖSYM'nin çok aşırı sormayı sevdiği bir yer değil. Ama sorduğu zaman çok da zor sormuyor. Hani bence korkmanızı gerektirecek çok fazla bir şey yok. yirmi birinci soruyu işaretledim. Bence çok güzel bir soruydu. yirminci soruyu işaretledim. Güzel bir orta taban sorusuydu. on dokuzu işaretledim. Güzel bir daki sorusuydu. Yani yardımcı elemanlar kullanılarak da yapılan bir soruydu. Ne olursunuz lütfen ama lütfen yirmi dört ile yirmi beş arasındaki farkı iyi anlayın arkadaşlar. yirmi dörtte cevap niye otuz üçe yirmi bir çıktı da yirmi beşte on dokuza otuz beş çıktı? Bunu güzel bir şekilde sorgulamanızı düşün istiyorum. Ayrıca şu üç tane üçgenli geçmeli, oradan oraya atlamalı soruların taktiğini de lütfen öğrenin ve uygulamasını bilin. Bu yıldızlı soruları geçmeden on dokuzuncu günü bitirmeyin. Ve mutlaka ama mutlaka artık açıkenarla bağ- bağlantılı bir önceki ders bir tane test öttürün demiştim. Bir teste şimdi öttürün arkadaşlar. on dokuzuncu gün bir test daha öttürün. İki testte yirminci gün isteyeceğim sizden. Ondan sonra bitti gitti e, açıkenar bağıntıları, sonra zaten üçgenlerde soru çözümüne, Aficionado testine giriş yapmış olacağız. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Kampımızın yirminci gününde, yani üçte birini tamamladığımız günde açıkenar bağıntıları üç videosuyla beraber üçgenlerin son konu anlatım videosuna da gelmiş bitirmiş olacağız. Seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.